Merhaba dostlar. Bugün size Osmanlı'daki günlük hayatla ilgili şaşırtıcı gerçekleri anlatacağım. Bildiğiniz her şeyi unutun. Çünkü işler hiç de sandığınız gibi değildi. Mesela kahveyi düşünün. Günümüzde her köşe başında bir kahveci varken Osmanlı'da bir dönem kahve içmek yasaktı. Evet, yanlış duymadınız. Ayveci Murat döneminde kahvehaneler kapatıldı. Kahve içenler cezalandırıldı. Peki ya hamamlar? Sadece yıkanılan yerler değildi. Özellikle kadınlar için tam bir sosyal merkez gibiydi. Dedikodular döner, havadisler paylaşılır. Hatta kız beğenmeye bile gidilirdi. Ve iş hayatına gelince pazartesi sendromu diye bir şey yoktu. Çünkü haftanın ilk günü pazardı. Cuma günleri ise herkes için tatildi. Gördüğünüz gibi Osmanlı'da hayat bugünkünden çok farklı ama bir o kadar da renkli ve ilginçti. Bu tarz tarihi bilgiler hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.